Kombucha çayı yaparken ilk önce 5 litre suyu tencereye boşaltıyoruz. Ve bunu kaynama aşamasına kadar kaynatacağız. Ölçüyü 5 litre üzerinden veriyorum. 5 litre suyla yapacağız. 5 litre suya 250 gram şeker, 25 gram çay kullanacağız. Ocağı açtık ve kombucha çayını hazırlamanın ilk etabı olan suyu kaynatıyoruz. Normalde klasik ölçü litre başına 50 gram şeker, 5 gram çay olduğu için 5 litre suda bu ölçü 250 gram şeker, 25 gram çay olarak tasarlandı. Buharlaşmanın etkisi çok olmasın diye, çok fazla su kaybetmemek için tencerenin kapağını bu şekilde kapatarak kaynatma yapıyoruz. Ve bir tarafta suyumuz kaynarken bir mutfak terazisiyle 250 gram şeker tartacağız. Terazimizi açtıktan sonra bardağın darasını alıyoruz, sıfırlıyoruz ve şimdi toz şekerimizi üzerine ilave ediyoruz. Bu kadar çok şeker sizi korkutmasın. Sükroz olan bu şeker glikoz ve fruktoza indirgenecek fermentasyon neticesinde. Mayalar şekeri yedikçe yararlı organik bileşiklere dönüştürecek. Organik asitler oluşacak. O yüzden kombucha'da böylesine bir şeker hiç merak etmeyin. 15 günlük bir fermentasyonda epey bir düşüyor. O konuda sıkıntı yok. Şu an 207. Şunu da ilave ettiğimde ben hesaplamıştım. Tam 250 yapıyor. Yani şöyle bakalım. Yani ölçümüz, şeker ölçümüz tam 250 oluyor. Bakınız. Şu an 216. Bunu da ilave ettiğimde tam 250 yapıyor. 250 gram şeker 5 litre su için ideal olan ölçü. Şimdi çayı tartalım. Sıra geldi çayın tartımına. 5 litre su için 250 gram şeker hazırlamıştık. Bu şekilde tarttık. Şimdi de 25 gram çayımızı tartacağız. Gene sıfırlayalım. Ve gördüğünüz gibi böyle büyük su bardağının tam yarısına denk geliyor. Ölçü olarak. Evet, 25 gram çayımızı da tarttık. Şimdi bundan sonrasında önce şekeri ilave edeceğiz. Kaynayan suya 5 dakika kaynatacağız. Ardından altını kısıp 15 dakika demleme yapacağız çayla. Ve soğuduktan sonra da fermentasyon için mayamızı ilave edeceğiz.
Ve suyumuz kaynamaya başladı. Hemen ocağımızın altını kısalım. Ve şimdiki aşamamız şekerin ilavesi. Suyu kaynatmanın amacı sudaki olası mikroorganizmaları yok etmek. Şekeri koymamızın da amacı şekerde oluşabilecek mikrobiyolojik kalıntıları yok etmek, mikropları ortadan kaldırmak. Bakınız bu şekilde döktük. Biraz ocağımızı hafif açarak bir metal kaşık yardımıyla altını tekrar açalım ve 5 dakika bu şekilde karıştırıyoruz ve şekerin iyice suda çözülmesini sağlıyoruz. Şu an bir şerbet elde ettik. 5 dakika süremiz doldu. Şimdi altını kısıyorum ve kapağı ayırıp şimdi şekerli suyumuza çayımızı ilave edeceğiz. Ben bu şekilde bir süzgeç kullanıyorum. Direkt çayı suyun içine atmıyorum çünkü sonra süzmesi çok sıkıntılı oluyor. Böyle bir süzgecin içerisine çayı koyduktan sonra 25 gram çayı, hafif böyle çay tozları da dökülebilir. Bir bambu çubuk, burada gördüğünüz gibi bir bambu çubuğu karşılıklı geçirip bu şekilde ve hafif de suyun içerisine kendini alarak, çünkü çayın su alarak şişmesini sağlıyorum ve ardından evet, biraz kolay bir işlem de değil bu. Şöyle yapalım. Evet, bambu çubukla bu şekilde şimdi kapağı üstüne geçireceğim. Görüldüğü gibi bambu çubuk yardımıyla, çünkü eğer tenceremiz çok geniş olsaydı bambu çubuklar olamayacaktı, zor olacaktı işlem. Bu şekilde altını da kısarak 15 dakika demlemeye bırakıyoruz. Evet, çayımız şu an demlenmeye başlıyor. Yavaş yavaş. Rengi de dönmeye başladı. Bakın böyle bambu çubukları tutarak içerisindeki suyu tamamen çayla birleşsin diye ara ara döküyorum böyle. Ve bu şekilde 15 dakikayı şimdi tamamlayacağız. Tekrar kapatıyorum.
Evet, 10. dakikadayız. Ve bakın artık bambu çubukla bu süzgeç rahatlıkla durabiliyor. Biraz önce duramamasının sebebi çay çok hafif olduğu için suyun üstünde dönmeye çalışıyordu. Artık böyle çok daha rahat olabiliyor. Ben yine de kapağını bu şekilde kapatıyorum. Çünkü çok fazla suyun buharlaşmasını istemiyorum. Bir yandan işlemimiz devam ederken ben toz çay kullanmıştım. Bu şekilde bir poşet çayla da çok fazla tarif var ama poşet çayın kullanılmasını şu an doğru bulmuyorum. Çünkü bu yapıştırılma ajanı maddeler epikloridinle yapıştırılabiliyor. Yani sağlık açısından risk teşkil edebilir. O yüzden poşet çaydan ziyade normal toz çayı kullanmak çok daha sağlıklı olacaktır. Ve bu süreçte isterseniz siyah çay, isterseniz yeşil çay, isterseniz biraz yeşil çay, biraz siyah çay karışık da koyabilirsiniz. Ama mutlaka siyah çay veya yeşil çay olsun. Ve nihayet 15 dakikalık demleme süremiz sona erdi. Altı kısık vaziyette ocağımızı 15 dakika çayımızı demledik. Bu şekilde çayımızın üzerine bambu çubuğa geçirdiğimiz süzgeçten ilave ettikten sonra artık çayımızı ayırabiliriz. Biraz suyu kalabilir. Sarsarak böyle ayırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve ocağı kapatarak soğumasını, yani oda sıcaklığı koşullarına kadar ılımasını sağlıyorum. Ondan sonra kavanozdaki kombucha mantarımızla birleştireceğiz. Sıcak sıcak koymuyoruz. Bir bilgi daha vereyim. Çayı içine atanlar eğer çayı süzmek için bir süzgeç yardımıyla kavanoza dolum yaparlarsa kavanozda termal şok etkisi yaratarak kırılma olabilir. Kavanoz alttan patlayabilir. O yüzden bu yöntem çok daha kolay. Yani çayı direkt demleme usulü böyle yapmak çok daha pratik. Ve çayı kolayca ayrıştırdık. Hiç süzmeye gerek kalmadı. Bu şekilde ılınmasını sağlayacağız. Biraz sonra artık soğuduktan sonra, bu ne kadar sürer? 3-5 saat içerisinde soğuduktan sonra kombucha mantarımızla birleştireceğiz. Ve nihayet kombucha mantarı hazırlamak üzere çayımız soğudu, şekerli suyumuz soğudu. Bundan sonra bu ılımış olan şekerli çaylı suyu Bu kavanoza boşaltacağım. Kavanozumuz cam. Asla cam dışı malzeme olmasın. Seramik veya metal bir malzeme olmasın. Kurulumu hep camda yapacağız. Bunlar benim Scooby mantarlarım. Minik mantarlar. Büyümeye aday. Biraz bunları besleyeceğim. Bu da biraz sonra içerisine koyacağım mantarın kendisi. Ellerimi şununla çok güzel dezenfekte ettim. Alkol bazlı bir dezenfektanla ve ardından duruladım temiz içme suyuyla ve artık çalışmaya hazır noktadayım. Bu da benim daha önce yapmış olduğum kombuçam. Bunu da öncü maya olarak bir çay bardağı en son bunun üzerine ilave edeceğiz. Daha sonra temiz bir pamuklu bezle ağzını lastikleyeceğiz ve 15 gün fermentasyona bırakacağız. Şimdi bu işlemlere bir bakalım. Evet, tenceremizden kavanozumuza ılıttığımız şekerli çayımızı koyduk. Ben bu arada bir bakım yapacağım. Öncesinde ayırmış olduğum şekerli sudan mantarlarımı besin sağlıyorum. Çünkü şeker bu mantarların besini. Kalanı tekrar buraya boşaltalım. Ve bunu bir lastikle üzerini kapatıyoruz. Kapağını kapatmıyoruz çünkü hava alır vaziyette olacak. Ve ardından elim temiz. Bakın görüyor musunuz? Bir yavru var hatta şurada. Yani bu mantar yavrulamış. Şöyle minik mantar da görüyorsunuz. Oldukça şeffaf, ince, taze bir mantar. Bunu dikkatlice, bakın bu alt tarafı oluyor. Mantarın o çıktığı yer alt tarafı, burası üst tarafı. Üste gelecek şekilde şu şekilde yerleştiriyorsunuz. İlk etapta yüzeye çıkabilir ama zamanla aşağı çökebilir. Sonra tekrar yüzeye çıkabilir ve köpürmeler oluşması çok normaldir. Bunda hiçbir sıkıntı yoktur. Ve ne demiştik? Öncü mayadan da koyacağız. Daha önceki kombuçamızdan bir çay bardağı kadar fermentasyonu hızlandırması için, daha kolay bir fermentasyon için bunu da ilave edeceğiz. Ve kombucha çayımız artık bir bezle kapatılıp 15 gün fermentasyona bırakılmak üzere hazır. Kombucha'yı kurarken şekerden bahsetmiştik. Şeker 250 gram, 5 litre su 250 gram bir endişe var. Aslında insanlar bu kadar şeker tehlikeli değil mi diye soruyorlar. Ancak aslında rahat olunması gerekiyor. Çünkü mayalar ilk etapta sukrozu yani şekeri glikoz ve fruktoza indirgeyip karbondioksit ve etanol üretiyor. Daha sonra asetik asit bakterileri de asetaldehitle oksitleniyor. Kombucha çayındaki en temel organik asitler olan iki önemli organik asit var. Biri glikonik, diğeri de glukoronik asitlerdir. Bu bakterilerce glikoz sayesinde dönüşen organik asitlerdir. Yani glikozun marifetiyle oluyor.
Bunlar terapötik yani tedavi edici bir etki sağlıyor. Zaten fermentasyonda şeker olmazsa olmazdır. Ama bu minik dostlarımız, bu faydalı dostlarımız sayesinde şeker fermente edilip altın tepside önümüze sunulacak. 15 gün sonra kombuçamız içime hazır hale gelecek. Bu şekilde rengi değişebilir. Böyle koyu renkte kalmayacaktır. Çünkü fermentasyon neticesinde renk değişimi çok doğal bir oluşumdur. Bu aşamadan sonra karanlık ve serin bir ortamda 15 gün fermentasyonu bırakıyoruz. Asla buzdolabında veya güneş alan bir yerde bırakmıyoruz. Bu mayaları ve mayalanmayı olumsuz yönde etkiliyor. O yüzden karanlık serin bir ortamda 15 gün bekletmek üzere kombuçamız hazır.